Şu radyoyu kapatayım ya. Sonunda Los Santos'a gelebildim. Çalışmak istediğim şehre gelebildim. Bir bakayım hayatım nerede geçecek artık. Vay be, Los Santos. Doğduğum şehir. Neyse şimdi gidip araç kiralama şirketine bu arabayı vermek zorundayım. Günü dolmak üzere. Merhaba, merhaba. İstanbul'a, Los Santos'a İstanbul'dan geliyorum. Evet, İstanbul'un bir köyünden geliyorum. Aynen. Borcum ne kadar? 300 dolar. Tabii, buyurun. Teşekkür ederim. İyi günler. Oh, sonunda bir Los Santos'a gelebildim. Ama şimdi ne yapacağım? İşte soru bu. Hmm. Hey taksi! Dur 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 dur. Allah, içinde biri mi varmış? Ya ustam, sen nerede çalışıyorsun ustam? Akasya durağı. Tamam. Sağ olun ustam. Ben gidiyorum o zaman Akasya. Nerede bu Akasya durağı? Anladım. İleriden sağ, sol gideceğim. Tamam. Anladım. Teşekkür ederim. Ben bir gideyim orayla bir konuşayım. Bakalım beni işe alacaklar mı? Ha, taksi. Hop hop hocam dur. Merhaba. Ne çalıyor böyle ya?
Götür bizi hadi bakalım. Merhaba. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Beni getirdi durağa. Durağımız burası. Marketin hemen yanında. Bak taksiler zaten her tarafta belirdi. Görüyorsunuz. Ben bir gireyim konuşayım. Oh! Taksi bu benim mi? Oha! Bayağı iyiymiş. Teşekkürler emmi. O zaman ilk taksi görevimize başlayalım. Gidelim bakalım. Oh! Hocam. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Sadece çarpık. Lan benim yövmiyeden kesecekler bunu ya. Üzüldüm. Buyurun hocam. Nereye gitmek istersiniz? Hocam bir dur da şuradan bir... Ya daha bankamda 450 dolar var ya. Onu bizim 1000 yapıp öyle bir tane işe girmem lazım. Gitgide para kazanacağız. Sonraki işimize başlayalım. Tamam hocam. Bir dakika ben şuradan bir U dönüşü. Hocam bekle. Bekle hocam. Bekle hocam. Hocam. Tamam işe gidiyoruz. Orada mı? Allah Allah. Ne garip yerlerde adamlar çıkıyor böyle ya. Hocam şimdi senin için birazcık hızlı gideceğim. Gene mi bu? Gene mi sen? Allah'ım. Allah.
Abi şu çok yani işte Los Santos işte ya. Ayrıcalı reklamlar bile var burada. Değişik reklamlar var. Buradan sağa dönelim. Değil mi abim? Ne düşünüyorum bilmiyorum ama. Abi buradan düz mü devam ediyoruz? Eğlence parkına mı geldin? Ne yapacaksın eğlence parkında ya? Allah Allah. Adam eğlence parkında geziyor. Önemli değil. Tips kaç? Of, 30 dolar mı verdin tips? Helal olsun Allah. Zenginsin ha. İşte hemen şöyle bir drift. Şimdi ben bir kendime ev mi baksam acaba ya? Daha paramız yok. Neyse tamam. Abi kapıyı kapataydım bari. Ayıp ayıp. İlla çıkıp biz kapatacağız değil mi? Gideyim durağa bırakayım da arabayı. Alo Hüsnü abi. Bizim yakında bir tane durak vardı abi. Benim lokasyona bir göndersene o yakındaki durağa. Gönderdin mi abi? Bakayım. Hemen burada mı abi? Tamam abi. Burada değil mi? Yan, abi sen bana kendi evinin şeyini niye atıyorsun ya? Burada mı abi? Pardon abi. Burada mı abi? Tamam abi ben geliyorum. Allah Allah. Şehirde de bela bir gün eksik olmuyor arkadaş ya. Şuradan bir sol dönelim, değil mi? Oba. Yeni durağımız şurası sanırım. Yeni durak dedim yani bizim buraya yakın olan durak. Abi ben buraya park ettim arabayı. Şöyle park ettim. Tamam. Abi tamam. Telefonla görüşüyorum. Tamam abi. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım pilot bölümü beğenmişsinizdir. Gerçek hayat modunda ilk bölümüm buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümde daha değişik şeyler yapacağız. Bakalım bakalım sonraki bölümlerde ne olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.